Ay ne kadar komik ama değil mi? Müthiş bir kare. Hatta bence durmayın, fotoğraf falan çekin. Hani gelmeyen falan varsa kaçırmasın bu rezaleti. İnternete de koyarsınız. Altına da yazın. Aybike'nin pazar terliğiyle utanç yürüyüşü. Aman ezikleyecek bir şey buldunuz ya kaçırmayın.
Aybike, bir dursana.
Belki ayıp etmedin mi konuşması yapacaksan hayır etmedim.
Hayır, öyle bir şey demeyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bana bahçede bir şey söyledin ya. Kadir abim mecbur kaldığı için sana hayır dedi. Böyle söyledin. Ne anlama geliyor bu?
Sen onu anlamadın mı cidden? E bu Ömer senden hoşlanıyor ya. Kadir abim de Ömer'in abisi hani.
E?
E diyor hala ya. Yani Kadir abim kardeşi Ömer'in canını acıtacak bir şey yapamazdı. O yüzden de senden koşarak kaçtı. Kaçtığı yerde de şanslı Süsen onu bir güzel paketledi. E'si bu.